Herkese merhabalar, Lezzet Siteme hoş geldiniz. Bugün mutfağımdan en çok sevilen pastalardan biri olan ağlayan pasta tarifimiz var. Ağlayan pastamız bol çikolata sosuyla tam ölçülü ve tam kıvamında, çok hafif ve çok lezzetli. Bu nefis ağlayan kekimizi fazla uğraşmadan kısa sürede kolayca hazırlıyorum. Dilerseniz tarifimize geçelim. Önce malzeme listesi ve ölçülerini açıklamalar kısmına yazıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Tarifimiz için önce çırpma kabına oda ısısında bulunan 4 adet yumurtayı 1 su bardağı toz şekerle birlikte yumurtaları köpürtüp krema kıvamına gelene kadar bir mikserle 3-4 dakika yüksek devirde çırpıyorum. Bu arada kullandığım bardak ölçüsü 200 mililitredir. Üzerine 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı süt ekliyorum. Tekrar mikserle kısa bir çırpıyorum. Ardından 3 yemek kaşığı kakao, renginin daha koyu olmasını isterseniz bir miktar daha artırabilirsiniz. 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu ilave ediyorum. Mikserle karıştırıp 5-10 saniye çırpıyorum. Sonra elemiş olduğum 2 su bardağı unu 2 aşamada ekliyorum. Mikserle küçük devirde unu karışana kadar çırpıyorum. Sonra mikseri bırakıyorum. Bir spatula veya bir kaşıkla kenardaki unu da harcın içerisine karıştırıyorum. Hazırladığım kek harcımızın kıvamı bu şekilde akışkan olacak. Hazırladığım harcımızı büyük boy borcama tabanına yağ sürmeden boşaltıyorum. Kekinizin daha kalın, yüksek olmasını istiyorsanız orta büyüklükte borcam kullanabilirsiniz. Harcı borcama boşalttıktan sonra tepsinin her tarafına eşit yayıldı gördüğünüz gibi. Bir kaşıkla da hafif üzerine kolayca düzeltiyorum. Tepsiyi 2-3 kez zemine vuruyorum. Hava kabarcıklarının çıkmasını sağlıyorum. Ardından önceden ısınan alt üst ayar fırında 180 derecede pişirmeye bırakıyorum. Kek pişerken üzerinin kremasını hazırlıyoruz. Çırpma kabına 2 poşet krem şanti, 1,5 su bardağı soğuk sütle birlikte katı kıvam alana kadar çırpıyorum.
Katı kıvama gelen krem şantimizi sonra buzdolabında bekletiyoruz. Ağlayan pastamızın sosunun yapımına geçiyorum. Bunun için uygun bir tencerenin içerisine 2,5 su bardağı süt, sütün içerisine bir paket hazır çikolata sosu ilave ediyorum. Telle karıştırıyorum. Sonra ocakta orta ateşte karıştırarak koyulaşıp fokurdayınca
1 tatlı kaşığı tereyağı veya margarin ekliyoruz.
Karıştırıp ocaktan alıyorum. Arada bir karıştırarak sosumuzu soğumaya bırakıyoruz. Kekimizi fırının kapağını açmadan kontrol ediyorum. Benim fırında kekimiz 25 dakikada pişti. Kürdan testi yaparak piştiğini kontrol ettim. Pişen keki fırından çıkardım, soğuması için beklettim. Oda ısısına gelen keki önce kürdanla her tarafına batırıyorum. Sonra 1,5 su bardağı soğuk sütü her tarafına gezdirerek döküyorum. Kekimiz sütü çekince buzdolabından çıkardığımız kremanın hepsini kekin üzerine eşit bir şekilde yayalım. Sonra bir spatula ile düzeltelim. 15 dakika buzdolabında dinlendirelim. Dinlendirdikten sonra bir bıçakla istediğimiz büyüklükte dilimlere ayıralım. Dilimledikten sonra iki dilimini çıkardım. Sosu dökünce diğer dilimleri kolaylıkla alabilmek için siz çıkartmadan da üzerine sosunu dökebilirsiniz. Daha sonra soğumuş sosu kremanın üzerine gezdirerek döküyorum. Ağlayan pastamızın sosunu kremanın üzerine tamamen kapatıyoruz. Çıkardığım iki dilimin üzerine de kalan sosu gezdiriyorum. Arzu ederseniz dilimlerin üzerini süsleyebilir veya sade olarak da servis edebilirsiniz. Ağlayan pastamız hazır. Buzdolabında 1-2 saat dinlendirdikten sonra yemek için servis edebiliriz. Ağlayan pastamız çok hafif ve çok lezzetli. Görüntüsü de gördüğünüz gibi çok güzel oldu.
Yumuşacık kekiyle ağlayan pastamızın yakından dokusunu göstermek istiyorum. Bir çatalla bölüyorum. Dokusunu da görüyorsunuz. Çayın, kahvenin yanına yakışan çok hafif bir pasta. Kapış kapış anında pastamız bitti. Umarım sizler de dener beğenirsiniz. Dilimlediğimiz pastamızı bir spatula yardımıyla bu şekilde alıyorum. Gördüğünüz gibi çok kolaylıkla alıyoruz. Krema ve sos birbirine karışmadan spatula ile aldım ve servis tabağına koydum. Görüntüsüyle, lezzetiyle en kolay ağlayan pasta tarifimi sizler de kesinlikle denemelisiniz diyorum. Sevdiklerinize, misafirlerinize kolayca sizler de hazırlayabilirsiniz. Bir videomun daha sonuna geldim. Videomu buraya kadar izlediyseniz, beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Henüz kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destek verebilirsiniz. Videomu izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun.